Aracıyla birlikte çok sakin bir şekilde gidiyor ama Twister şu an burada artık indi, birebir bir mücadelede ama burada Doma Doma skor garantisi de hızlı bir şekilde çekildi ve gelen diğer takım oyuncuları da var tabii ki. Burada artık ben nereye geçtim? Pardon, çok özür dilerim. Twister'a geçmem lazımdı. Burada artık <laughs> Twister burada gelen artık Arnavutluk oyuncuları ile birlikte bir mücadele içerisine de girecekler. Ayrıca Libya Arnavutluk mücadelesini izleyeceğiz. Orada tabii ki bir Kazakistanlı oyuncunun da köprü altında kendini unutturmaya çalıştığını da unutmuyoruz biz tabii ki. Burada Arnavutluk oyuncuları tepeyi tamamen çevrelemiş bir vaziyette, artık bombalarla birlikte önünü açmaya çalışacak. Burada Libya mı Kazakistan mı? Pardon, Libya mı Kazakistan mı derken Kazakistan'ın son oyuncusunun da burada skor garantisi çekilerek oyuna veda ettiğini biliyoruz şu an. Kazakistan oyuna veda etmiş bir şekilde. Ve artık yine Libya ile Arnavutluk arasında geçen bir mücadele ama sayı üstünlüğü Arnavutluk'ta bu sefer. Arnavutluk winner winner chicken dinner'a çok yakın ve buradaki silah sesleriyle birlikte Twister aşağıda bombasını çekti ama ne taraftan gelecek o bombalar, ne taraftan gelecek o mermiler derken burada neler yaşanacak acaba? Arnavutluk artık kendini silkeledi mi? Twister'ı da burada Enis düşürmeyi başardı. Sonic köprü altında kendini saklamaya başlıyor ama mermiler de geliyor bir yandan gazın itmesiyle birlikte Sonic burada tek başına kaldı. Deva'nın da skor garantisi çekildiğine göre artık Libya'da Sonic kendini alana mı bırakacak? Yoksa garantileyecek mi? Alan bombalar da geliyor köprü altına. Şu an çok yeri belli olmasa da orada gizlendiği düşünülerek bombalar tamamen suyun içerisine atılıyor şu an. Suda da olabilir bir düşünce var. Çok ee, Arnavutluğun o tarafa doğru hareket şansı yok diyecektim ama burada bir kafa geldi aracıyla birlikte hızlı bir şekilde Arnavutluk'ta ve Libya mücadelesini izliyoruz şu an. Burada Libya çok bu bu acayip, yani bugün acayip oynuyor Libya. Yani korkusuzca kafa atıyor ve Arnavutluk da keza aynı şekilde ve Libya ile Arnavutluk arasında geçen mücadelede Kazakistan buraya dahil olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Dahil olması gerekiyor bence. Arka tarafta bıraktığı tabii ki Arnavutluk oyuncularıyla birlikte Libyalı oyunculara burada baya baya zor anlar yaşatacaklar ve baya da kayıp verdiler şu an itibariyle. Arnavutluk da Libya'da çok eskitti birbirlerini ve bu mücadelede kazanan taraf, daha doğrusu elenen taraf kim olacak? Yine bir bomba geliyor şu an kulübeye doğru. Burada bu Loki.
İkinci bombayla birlikte artık içeri kadar sokabilecek mi o bombayı derken skor garantisi de geldi bu bombayla birlikte Libya'nın artık çok az oyuncusu kaldı burada. Hemen kendini toparlayacak. Sirius bu tarafa doğru bakıyor ama orada olduğunun da farkındalar bu arada. Kazakistan'da oyuncular da dağ, yani tamamen dağılmış. Bu biraz Kazakistan'ın işine yaradı diyebiliriz. Orada aracıyla geçti alan dışarısından doğru rotasyonlarla birlikte Arnavutluk oyuncularına burada aman vermeyeceklerdir. Ve içeri doğru girecek, alanı düşecek yoksa. Evet, alana girmeyi de başardı. Alana girmeyi de başardı derken winner winner chicken dinner. Burada Epic Nate'i görmediler ama burada Epic Nate'i görmediler ama Libya'nın üzerine doğru bir mücadele burada, uçan arabalar ve artık burası yangın yeri. Şu an itibariyle düşen Kazakistanlı oyuncuları ve tabii ki Arnavut oyuncuları görüyoruz. Arnavutluk oyuncularıyla birlikte bir mücadele içerisindeler. Arkada support atışlarıyla birlikte çok açı bulamasalar da destek olmaya çalışıyorlar. Puncher da geldi. Keza aynı takım arkadaşlarına yardım olacak ama burada Arnavut oyuncuları çok sıkışmış bir vaziyette ve burayı Kazakistanlı oyuncular temizlemeyi başardı. Ve burayı almayı da başardı. Deniz İleride support atışlarıyla birlikte Arnavut oyuncular, tabii ki Arnavutluk'tan oyuncular burayı özellikle diğer taraftan da Libya tarafından bir baskı yedi ve arada kaldı. Arnavut Arnavutluk oyuncuları burada ciddi bir puan kaybettiler ama Libya tarafına doğru bir desteğe gidecek. Patlak lastiğiyle Deniz de geliyor bu tarafa doğru ve burada Libya Arnavutluk mücadelesinde bakalım durumlar nasıl olacak? Khaled burada düşürüldü. Snowfall da burada düşürüldü ve Devil burada iki oyuncuyu da düşürmeyi başardı. Kara'yı da düşürdüler. Inferno da burada düştü ve Arnavutluk burada elenen ilk takım oldu. Çok Allah'ım Allah'ım çok heyecanlı oldu şu an. Çok heyecanlı, alanın gelmesiyle birlikte burada mecburen hızlı bir şekilde takımını hayatta tutmak adına ellerinden geleni yapıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar ve bu Kazakistanlı oyuncular artık Libyalı oyuncuları aramaya başladılar. Ve bulduklarını da tabii ki bitirerek winner winner chicken dinner dedirten takım Arnavutluk mücadelesini izleyeceğiz gibi duruyor şu an itibariyle. Artık burada Fair tarafından iki oyuncu birden düşüyor Arnavutluk'ta.
Evet, Kazakistan burayı çok güzel savundu. Arnavutluğu da böylelikle iki oyuncusunu, hatta üç oyuncusunu, dışarıda da bir oyuncusu var. üç oyuncusunu eksilterek. Evet, Libya da geldi o tarafa doğru. Libya bu tarafa bir çıkartma yapıyor. Şu an bombalar Sonic tarafından gelecek. Kazakistan oyuncuları burada biraz az sayıda yakalanabilir. Üretcan düşürüldü burada. Tonic de düşürüldü ve Mos D S D isimleri bir okuyabilsek. O isimleri bir okuyabilsek. O isimler bir okunsa çok güzel olacak da. Evet, şu an itibariyle artık Libya burada tüm varlığıyla ve son olarak N R X'i görüyoruz şu an. Köşede ve diğer tabii ki Kazakistanlı oyuncuların da burada bittiğini görüyoruz. Libya tarafından tamamen burası ele geçirilecek. N R X kırk dördü de bulabilirlerse diyecektim. Onu da bulup skor garantisini de çektikten sonra Libya Kazakistan tarafında üstünlüğü almış durumda şu an itibariyle. Öyle bir şey gördüm demin. Söylemeyi unuttum heyecanla ve artık burada artık Kazakistan oyuncuları son mermilerini gönderecekler buraya. Moliler, bombalar, her şey gelecek. Ama olabildiğince kendini savunuyor. İşte burada artık son kalan bir oyuncuyu daha düşürmeyi başardı burada. Ve bu bombayla birlikte düştü. Son oyuncu nerede? Evet, burada. Son oyuncu da Fear. Kazakistan tarafında. Artık bombalar geliyor. Çıktı, bir oyuncuyu düşürdü burada. Hemen skor garantisi çekildi. İkinci oyuncu da çıktı. Üçüncü oyuncu da çıktı ama bu bombaları artık el vermiyor.